yirmi bir Şubat Pazartesi, Halk T V nokta com nokta tr, Fikret Bila, Aynı gemide miyiz? Kelepçeli elleriyle gözyaşını silmeye çalışan Migros işçisi Gülabi Aksu'nun görüntüsü kolay kolay unutulmayacaktır. Çoluk çocuğumuzun ekmeği için, rızkı için mücadele ediyoruz diyen Aksu, diğer arkadaşlarıyla birlikte kelepçelenip gözaltına alındı. Şimdi Gülabi Aksu'yla evinin önüne gittiği patronları aynı gemide mi? Aksu'yla onu işten çıkaran patronları bu ülkenin nimetlerinden birlikte mi faydalanıyorlar? Ekonomik krizin külfetini birlikte mi omuzluyorlar? Veya motokuryeler? Canları pahasına akşama kadar motor üstünde arı gibi çalışıp kirasını, elektrik faturasını ödeyemeyen, eve ekmek götüremiyorum, şurada ölsem daha iyi diyen kurye ile onu işten atan patronları aynı gemide mi? Ülkenin kazancından birlikte mi faydalanıyorlar? Külfetini birlikte mi paylaşıyorlar? Hayır. Ülkenin kazancından birlikte faydalanmıyorlar. İşçiler ülkenin kazancından yaşayacakları kadar, çoluk çocuğunun rızkına yetecek kadar, kirasını, elektrik faturasını, yol parasını karşılayacak kadar pay istediklerinde işten atılıyorlar. Karşılarında işvereni değil kolluk güçlerini görüyorlar. Yaka paça kelepçelenip gözaltına alınıyorlar. Devlet gücünü işçinin haklarını alması için değil, hakkını isteyeni kapının önüne koyan sermayeden yana kullanıyor. Marx'ın devlet hakim sınıfların baskı aracıdır sözünün hakkını veriyor. Ortada ülkenin kazancından birlikte yararlanma gibi bir durum yok. Külfete birlikte katlanma diye de bir durum yok. Ülkenin nimeti karını maksimum düzeyde tutmaktan en küçük bir ödün vermeyen sermayeye, külfeti ise on iki saat çalışıyorum, eve ekmek götüremiyorum, şimdi şurada öleyim ya ne var ki daha iyi diyen emekçiye düşüyor. Nimet külfet tablosuna bakalım. Türkiye'nin en üstteki yüzde yirmi milli gelirin yüzde kırk sekiz nokta dokuz oranıyla yarısını alıyor. En alttaki yüzde yirmi ise milli gelirin yüzde beş nokta dokuzunu alabiliyor. Nimet tablosu böyle. Milli gelirin yarısı en üsttekilere, yüzde altısı en alttakilere. Külfete bakalım. Türkiye'nin vergi gelirleri içinde K D V, Ö T V gibi dolaylı vergilerin payı yüzde elli beş elli altı civarında. Gelir vergisinin payı yüzde yirmi bir, kurumlar vergisinin payı yüzde dokuz. Kurumlar vergisini şirketler öder. Nimetin yarısını alanların devlete ödedikleri verginin toplum içindeki payı yüzde on bile değil. Sudan elektriğe, ekmekten doğalgaza, mamadan süte kadar her şeye K D V ödeyen, ücretinden gelir vergisi peşin kesilen emekçi yığınlarının ödediği dolaylı ve dolaysız verginin toplam içindeki payı yüzde altmışı aşıyor.
Külfetin dağılımı da böyle. Hal böyleyken külfet nasıl birlikte omuzlanacak? Bunun yapılabilmesi için külfet tablosunun tersine dönmesi gerekir. Gelirin yarısını alanlar vergi yükünün en az yarısını üstlenmeli ki nimet külfet dengesi sağlanabilsin. Hem gelirden en çok payı alıp hem en az vergiyi ödemek zenginlerin nimetten yararlanıp külfeti yoksulların omuzuna yıktıklarını gösterir. Nimet bana, külfet sana düzeninde herkes aynı gemide değildir. yirmi bir Şubat Pazartesi, Halk T V nokta com nokta tr, Fikret Bila. Aynı gemide miyiz?